Şimdi ne dedik? Ee, salik safiyetini arttırdıkça şevki de artıyor, vuslat tutkusu da artıyor, münacatları da derinleşiyor ve coşuyor. Nasıl coşuyor? O safiyetle coşuyor. Üç bölümde mütalaa edeceğiz bu coşkuyu, bu iştiyak. Gönlü sürekli saflardan safsa bir insanın gönlü, o gönül sürekli aşk, sürekli şevk, sürekli vuslat tutkusuyla coşuyor. Ve üç bölüm, işte bu üç bölümde, bu, bu paragrafta Hoca Efendi'nin zikrettiği şeyler birer birer açılacak. Üç çeşit safa var değerli dostlar. Birincisi safayı ilmi. İlim oradan başlıyor. İlim insanı saflaştırır mı? Saflaştırır. Marifeti ilahiye insanı saflaştırır. Safayı ilmi, hak yolcusunun seyahatini Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam ilim ve marifet meşalesi altında sürdürmesi demek çünkü. Bakın, mişkat-ı nübüvvet deniliyor kavramsal olarak buna. Efendimizin nübüvvet meşalesi. Şimdi biz bir yolculuk sürdürüyoruz ya, biz bir salikiz. İnsanı kemalat ufkunda, insani kemalat ufkunda yola çıkmayı hedeflemişiz. Hedeflemişiz, öyle değil mi? İnşallah hedeflemiş olalım. E bu yolculuğu Efendimizin rehberliğinde yapıyoruz. Efendimizin meşalesini ışığı altında yol almaya çalışıyoruz. İlim ve marifet meşalesi. Mişkat-ı nübüvvet nedir? İlim ve meş- marifet meşalesi. Yani bizim yolumuz nasıl bir yoldur diye sorduğumuzda üstadın açtığı yol ne diyoruz? Sünnet-i seniyeye ittiba yolu diyoruz. Öyle değil mi? Sünnet-i seniyeye ittiba yolu diyoruz. Yolumuz bu. Mişkat-ı nübüvvet. Efendimizin izinde, ilim ve marifet meşalesi altında sürdürüyoruz yolculuğumuzu. Risale-i Nur nedir? Risale-i Nur bir ilim yolculuğudur. O yüzden çok okumamız gerekiyor Risale-i Nur. Bizi bunu hani safa nasıl bir şeydir? Risale-i Nur okurken insan fark ediyor. İnsanı saflaştırıyor. Düşüncelerini berraklaştırıyor. Bakışını bulanıklıklardan kurtarıyor. Yaşıyorsunuz bunu değil mi Risale-i Nur okurken? Ya da pırlantaları okurken düşüncelerinizde bir durulma hissediyorsunuz. Bakışınızda bir berraklaşma hissediyorsunuz. Çünkü bizim hem duygularımızda hem düşüncelerimizde çok katışık var, çok bulaşık var. İçinden geçtiğimiz eğitim sisteminin katışıkları, bulaşıkları, efendim o zamana kadar edindiğimiz tecrübelerin katışıkları, bulaşıkları, yanlış düşünceler, yanlış hisler, hepsinde Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin ilim ve marifet ufkunda yol alma çabası içerisinde berraklaşmalar müşahede ediyoruz. Risale-i Nurlarla, pırlantalarla, yolumuzun ilmi kaynaklarıyla ve Yol boyu hep kitap ve sünnete mukayyet kalmak. Mesele bu. Yol boyu kitap ve sünnete mukayyet kalmak. Yani birileri bize başka yorumlar yapabilirler, başka mütalalarda bulunabilirler. Biz hep onları alıp kitap ve sünnetin mizanlarına vuruyoruz. Yani Efendimiz bu konuda ne demiş? Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bu meseleyi bize nasıl emir buyurmuş? Bunların hepsi berraklık bakın. Kur'an ve sünnete mukayyet kalmak. Onun sınırları içerisinde, Cenab-ı Hakk'ın emirlerinin ve yasaklarının sınırları içerisinde kalmak. Sünnet-i seniyyenin çerçevesiyle bir hayat macerası ortaya koyabilmek. Her zaman kılı kırk yararcasına sefer adabına riayette bulunmak. Sefer. Biz e, seyri sülük diyoruz ya, seyri ilallah, seyri fillah, seyri minallah. Yani bir yolcuyuz biz. E, yolculuğumuz vuslat yolculuğu ya. İşte bu yolculuğa sefer de deniliyor tasavvufta. Seyri ilallah, seyri fillah, seyri minallah. Yani Allah'a doğru sefer, Allah'la, Allah'la vuslatı yaşayabilmek. Sonra haktan halka doğru sefer. Hizmet dediğimiz, emri bil maruf nehyani münker dediğimiz o yolları aydınlatma seferi, insanlığın insanlığın yürüyeceği yollara ışık tutma seferi. Bu da sorumluluk ve bu da aynı zamanda berraklığı gerektiriyor. Yolları bulandırmamayı gerektiriyor. Dolayısıyla bakın ne olacak? Kitap ve sünnete mukayyet kalmak, ilim ve marifet meşalesi altında yolumuzu sürdürebilmek. Ama bir insanın kitap ve sünnete mukayyet kalabilmesi için ne lazım ona? Yine ilim lazım. Eğer ilmimiz yoksa yanlış tevillerin mahkumu oluyor, yine yolu bulandırıyoruz. Yine yolu bulandırıyoruz. İlim, birinci safa ilim safhası. İlimle berraklaşıyoruz. Derinleşerek saflaşıyoruz. Her zaman kılı kırk yararcasına sefer adabına riayet. Bunun yanında yolculuk meşakkatlerini göğüsleye göğüsleye ve himmetini de gayeler gayesine yönlendire yönlendire hep metafizik gerilim içerisinde bulunma hali. İşte buna safhayı ilmi diyoruz. Himmetimizi âli tutma ve yolun meşakkatlerinden de korkmama, göğüsleme yolun meşakkatlerini. Risale-i Nur'u okuma noktasında, anlama noktasında zorlanıyorsak o ona takılmama, anlama çabası, derinleşme çabası içerisinde olma, o engelleri aşma.
Gayeler gayesine yönlenme noktasında hep metafizik gerilim içerisinde bulunma. Metafizik gerilim, üstadımızın şevki mutlak dediği gerilim. Hiç yol yorgunluğuna düşmeme, ne hizmet ederken yol yorgunluğuna düşme, yani insanlığın yürüyeceği yolları aydınlatırken yol yorgunluğuna düşmeme ve kendi adımıza da ibadet hayatımızda, ilim hayatımızda yol yorgunluğuna düşmeme, tefekkürde, marifette, derinleşmede yol yorgunluğuna düşmeme. Neydi? Tefekkür neydi? Kalbimizin çırasıydı. Kalbin zümrüt tepelerinin ilk kavramlarından kalbimizin çırası, ruhumuzun abı hayatı tefekkür. Dini hayatımızın canı, kanı, ziyasıydı tefekkür. Dolayısıyla bir, çok sağlam bir ilim hayatımızın olması, ilimle berraklaşma, öğrenerek derinleşme ama doğru kaynaklardan. Orada da yine ne karşımıza çıkıyor? Kaynakların saflığı ve duruluğu. Eğer kaynaklar ilim edinirken başvurduğumuz kaynaklar Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin havzından bize ulaştırılmış, akıtılmış kaynaklarsa o kaynaklar bizi de bulandırmıyor. Biz de başkalarını bulandırmamış oluyoruz. Ama o kaynaklar Efendimiz'den bize doğru akıp gelirken başka şeylerle, diyelim ki felsefenin küduratıyla, nefsaniyetle, beşeriyetle bulaşık kaynaklarsa bizi de bulandırıyor, biz de başkalarını bulandırmaya başlıyoruz. Dolayısıyla bakın hep kaynağın arı duru oluşuysa mevzu bahis olan, hani Risale-i Nurlar için biz diyoruz ya, e, sünuhattır, yani kalbe gelen ilhamlarla yazılmıştır diyoruz. Asırlar boyunca da kalbe gelen ilhamlarla yazılmış nice kaynaklar var. Ama Hocaefendi özellikle altını çizdi. Kendi zamanımızın, kendi halimizin, kendi ihtiyaçlarımızın, kendi ihtiyaçlarımızın rengiyle, mahiyetiyle, kendi muhataplığımızın, halimizin, zamanımızın gereklerine göre dedi ya Hocaefendi. Bizim zamanımızın ihtiyacına göre öyle eserler. Dolayısıyla safhayı ilmi bizim için çok önemli. Kitap ve sünnete mukayyet kalmak, Efendimizin mişkat-ı nübüvvetinden, yani ilim ve marifet meşalesi altında yolculuğumuzu sürdürebilmek, her zaman kılı kırk yararcasına yürüdüğümüz yolun adabına riayet edebilmek ve yolculuk meşakkatlerini de göğüslemek.
Dönmemek, vazgeçmemek, safayı ilimden vazgeçmemek, ilime talip olmaktan vazgeçmemek ve himmetimizi de sürekli âli tutmak, gayeler gayesine yönlendirmek. Ne istiyoruz? İmanı billah, marifetullah, muhabbetullah, aşkullah, iştiyakullah, vuslat istiyoruz. İstiyoruz. Himmetlerimizi gayeler gayesine yönlendiriyoruz ve hep böyle bir metafizik gerilim hali içerisinde bulunuyoruz. Şimdi eğer böyle olursak ne olur? Biz de arı duru oluruz. Safayı ilmi diyoruz buna. Ve safanın bir manası diğer manası olan arı duru, kedersiz, küduretsiz, tertemiz olma dedik ya. Böyle olunca biz de kedersiz, küduretsiz oluyoruz. Safa oluyor bizim için. Safayı ilmiyle safalanmış oluyoruz. Ve şöyle devam ediyoruz. Daha farklı bir yaklaşımla diyor hocaefendi. Şimdi bu çerçeveyi koyduktan sonra daha farklı bir yaklaşımla safa-i ilmi nedir? Safa-i ilmi, salikin seyr-i sülûk-u ruhanisini Hazreti Mişkat-ı Nübüvvet'in rehberliğinde sürdürerek sürekli ondan gelen adabı gözetip kalbini, ruhunu, aklını onun yoluna kurban etmesi, onunla ölüp onunla yeniden dirilmesi, onu takip etmesi, ruh dünyasında hep onunla oturması, onunla kalkması ve problemlerin de hep ona müracaat etmesi ve her işinde onun hakemliğine başvurması ve son haddine kadar da ölesiye kadar bu cehd, bu gayret içerisinde olması, hep maiyet istemesi, hep maiyetullah, maiyeti Resulullah peşinde koşması. Yani Efendimizle beraber olması, Allah'la beraber olması, yani seçilmişler seçilmişi Hazreti Fahrür Resul'e iktida etmesi. Gayeler gayesine ulaşması. Şimdi bunu en baştan itibariyle bir kere daha mütalaa edelim. Muhteşem bir çerçeve çiziyor yine hocaefendi. Daha farklı bir yaklaşımla neymiş safayı ilmi? Bizim seyr-i sülûk-u ruhanimizde Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin kavramlarımız mişkat-ı nübüvvet, çok önemli bir kavram bu. Efendimizin nübüvvet meşalesi, yani ilim ve marifet meşalesi. Mişkat-ı nübüvvet. Yolculuğumuzu hep mişkat-ı nübüvvetle sürdürmemiz. Yani başka kaynaklar arayışı içerisinde olmamamız. Kaynağı bulandırmadan yolculuk etmemiz. Adabı gözetmek, yolculuk adabını gözetmek. Adabı da Efendimizin sünnetinden alıyoruz yine. Ve kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı onun yoluna kurban etmek.
Kalbimizi işte e, o marifetle donatmak, kalbimizi, aklımızı o kaynaklardan beslemek, kalbimizi o marifetle donatmak, ruhumuzu ona kurban etmek. Sonra onda ölüp onda yeniden dirilmek diyor Hocaefendi. Buna ne diyoruz biz? Fenafir Resul. Bizim yolumuzda tarikatlarda malumunuz fena fil şeyh, fena fil Resul, fena fillah ufkunda yolculuk ediliyor. Bizim yolumuzda fena fil ihvan var, fena fil şeyh yerine. Yani kardeşlerimizde fani oluyoruz. Benden bize yolculuk yapıyoruz. Eneden nahnüye yolculuk yapıyoruz. Sonra ama fena fil Resul var. Efendimiz'de fani olma. Onun rehberliğinde yolculuk etmek, ondan gelen adabı gözetmek, yani sünnet-i seniye adabını gözetmek, kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı onun yoluna kurban etmek, onda ölüp onunla yeniden dirilmek. Sonra onu takip etmek. Ruh dünyamızda onunla oturup onunla kalkmak. Sevgili e, Fatma Nur'un bu mevzuda bir sunumu vardı. Ef, Hocaefendi, Efendimizin hayaliyle yaşamak diye bir yaklaşımı var biliyorsunuz. Onun hayaliyle yaşamak, Efendimizin hayaliyle yaşamak, onunla oturmak, onunla kalkmak. Nasıl olur Efendimizle oturmak, onunla kalkmak? Üstad bunu Sünnet-i Seniye Risalesinde anlatıyor, öyle değil mi? Yani Efendimizin Sünnet-i Seniyesine ittiba ediyorsanız, Efendimizin oturduğu gibi oturuyor, onun kalktığı gibi kalkıyor, onun yürüdüğü gibi yürüyor, onun yemek yediği gibi yiyorsanız, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba ediyorsanız ne oluyor? Sünnette fani, Efendimiz'de fani olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla onunla oturmuş, onunla kalkmış, onun hayaliyle yaşamış oluyorsunuz. Üstadımız bize diyor ki bir insan sünnet-i seniyeye ittiba ediyorsa hatırına getiriyor, sürekli Efendimiz'i hatırına getiriyor. Bu onu hep huzurda tutuyor, hep Efendimizin huzurunda tutuyor. Adaba riayet ediyor ya, en küçük bir adabına bile diyor Bediüzzaman Hazretleri, riayet ettiğinde sünnet-i seniyenin küçük bir adabına bile, o onu huzuru risalete taşıyor. O onu Efendimizle, Efendimizle irtibatlandırıyor. Ve kalbini, ruhunu, aklını onun yoluna feda ediyor ya, onun yoluna feda ediyor. Size sormak isterdim yanımda olsaydınız, bir insanın kalbini, ruhunu, aklını Efendimizin yoluna feda etmesi sizin için nedir diye. Öyle zannediyorum ki, öyle zannediyorum ki bana şu cevabı da verirdiniz. Efendimizin adını, adını yeryüzünde şah, şehbal açsın diye güneşin doğup battığı her yere ulaştırmak, bunu gayeyi hayal haline getirmek de derdiniz.
Ondan gelen adabı gözetmek, kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı onun yoluna kurban etmek, Efendimizle ölmek, Efendimizle yeniden dirilmek, hep onu takip etmek ve ruh dünyamızda onunla oturmak, onunla kalkmak. Bir şey daha var, çok etkileyici geldi bana. Problemlerimizde ona müracaat etmek. Bir problem mi yaşadık? Ona müracaat etmek. Ne diyordu yine sünnet-i seniyesinde üstadımız? Kıblenameli pusula Efendimizin sünneti diyordu. Kıblenameli pusula. Hemen hocamız bize diyor ya, Efendimizin asrı saadeti kıyamete kadar yaşanacak olan her şeyin mikro planda yaşandığı bir dönemdir diye. Hemen siyer felsefesine müracaat etmek. Hemen Efendimizin sünnetine müracaat etmek. Bunu yapabilmek için üstadımızın ve hocamızın rehberliğinden istifade edebilmek. Ne oluyor? Problem diye bir şey kalmıyor, öyle değil mi? Problem diye bir şey kalmıyor. Kahve içme rahatlığında diyordu ya batılı bir felsefeci, Efendimiz problemleri çözüyor diye. Problemlerimiz varsa Efendimizin sünnetinde çare aramak. Çareyi başka yerlerde aradığımızda yine de yine bulandırıyoruz, kaynağı bulandırıyoruz. O zaman safa diye bir şey kalmıyor. Safa, arı duru, besberrak olmak çünkü. Ona müracaat etmek problemlerimizde ve her işimizi onun hakemliğiyle çözmeye çalışmak. Ona başvurmak her işimizde. Hakemliğine müracaat etmek ve son haddine kadar da ölesiye cehd ve gayretle onun maiyetine, onun yakınlığına erişmeye çalışmak. Maiyet. İki maiyet var. Maiyeti ilahiye, maiyeti Resulullah. Bunları dualarımızda hep istiyoruz Rabbimizden. Maiyeti ilahiye giden yol maiyeti Resulullah'tan geçiyor. Onun, onun yakınında olmak, onunla olmak. Maiyet. Ve maiyetullah sayılıyor Efendimizin maiyeti. Bizi Rabbimizin huzuruna çağırıyor. Öyle diyordu ya yine üstadımız. Fenafir Resul, yani sünnet-i seniyeye harfiyen ittiba etmek bizi Efendimizin huzuruna, onun yakınlığına çağırıyor. Oradan da fenafillaha yol buluyoruz. Yani Allah'ın huzurunda hissediyoruz kendimizi. Allah'a yakın hissediyor, Allah'la beraber olmuş oluyoruz. Dolayısıyla o seçilmişler seçilmişi dedik ya, Mustafa Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, Fahri Resul, Resullerin de fahrı. Fahri Resul'e iktida edip gayeler gayesine ulaşabilme marifeti, muhabbeti, aşk-ı şevki. İşte üstadın açtığı yol bu yol.
Safayı ilmi, gayeler gayesine ulaşabilmek için aşk-ı şevk, marifet, muhabbet, aşk-ı şevk. Bu mazhariyete diyoruz safayı ilmi. Böyle bir mazhariyettir ki Gülşen-i Tevhid sahibi bu makama işaret sadedinde şöyle buyuruyor. Git öyle bir ilim ara ki senin gönlünü açsın ve her problemini halletsin. İşte ilim böyle olmalı. İlim dediğin şey gönlü açmalı ve her problemi halletmeli. İnsanı hakiki hedefini ilham etmeyen bir ilim nasıl ilim olsun? İnsana hakiki hedefini ilham etmeyen, böyle bir hedefe ulaşma mevzusunda gerekli stratejiler adına onun basiretine nur vermeyen, iradesine fer vermeyen, ruhuna aşk vermeyen, şevk vermeyen ilim nasıl ilim olsun? Gönlünü gökler ötesi alemlere ulaşma arzu ve iştiyakıyla doldurmayan bir ilim nasıl ilim olsun? Bunlar diyor Gülşeni Tevhid sahibi, bütün bütün boş vehimlerden ibaret. Bütün bütün boş vehim ve hayallerden ibaret olmasa da çok şey vaat etmediği de açık. Bir şey vaat etmiyor yani. Ne güzel değil mi? İlmin bize ne vaat ettiğine cevap veriyor Gülşeni Tevhid sahibi. Bize ilim, her türlü ilim, fenni ilimler de dahil. Matematik, fizik, kimya, astrofizik, ne derseniz deyin, insana hakiki hedefini ilham etmeli. Sosyal ilimler de hakeza. O hedefe ulaşabilme konusunda gerekli stratejiler adına basiretimize nur vermeli o ilim. O ilim irademize fer vermeli. Ruhumuzu aşk-ı şevkle doldurmalı lebalep. Ve gönlümüzü de gökler ötesi alemlere ulaşma arzu ve iştiyakıyla şenlendirmeli. İlim. Bunlar olmadığında tahsil ettiğimiz ilimler boş, bütün bütün boş vehimler olmasa bile ne oluyor? Bir şey vaat etmiyor hiçbirimize. Üstad onlara odun yığınları diyordu. Tutuşturulmamış bilgi yığınları. Onları tutuşturmak, o bilgileri aşka, şevke, iştiyaka dönüştürebilmek. Esas olan şey bu. İşte buna da ne diyoruz? Bakın, safai ilmi. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Tekrar ediyorum, insanı ne kadar berraklaştırıyor, ne kadar durultuyor, ne kadar arı duru hale getiriyor ilim. O yüzden ilme talip olmak lazım. Yolumuz da ilim yolu, bunu unutmamak lazım.